Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elmas portal, şöyle gördüğünüz gibi elmas portal nasıl yapılır onu göstereceğim. Şöyle birazcık uzaklaşalım arkadaşlar. Şuraya elmas bir portal yapacağız arkadaşlar. Ben dün arkadaşıma, yani arkadaşlarınıza kandırmak için elmas portal yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani gerçek değil. Arkadaşlar, ben dün arkadaşıma şaka yaptım böyle. O da <laughs> şakayı gerçek zannetti arkadaşlar. Elmas portal var mıymış dedi. Ben dedim yok, kendim yaptım. Şimdi arkadaşlar şöyle yaptık. Etrafını elmasla kaplayın arkadaşlar. Böylece elmas şey gibi olacak. Elmas portal. Yapalım. Arkadaşlar şöyle hop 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 hop. Arkadaşlar arkadan sesler geliyor olabilir. Ben anneannemlere geldim. Orada video çekiyorum. Sırf siz sıkılmayın diye. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Kanalım daha yeni açıldı. O yüzden küçük bir aileyiz. Umarım büyürüz. Benim sa- sizin sayenizde olur arkadaşlar. Şimdi şöyle kenarlarını yapıyoruz. Arkadaşlar diğer tarafa da yapalım. Şöyle arkadaşlar yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi çalıştı arkadaşlar. Böyle bir şaka hazırladım. Bilmiyorum başkaları da hazırlamış mıdır? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beğeni tuşuna basmayı, gömülmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.